Civanvert Mustafa. Dar günlerin gözü pek iyiydi. Kanın yerde kalmayacak. Yalnız senin değil. Bu uğurda canı yiten nice şehidimizin hakkı için Konstantiniyye'yi fethedeceğim. İshak Paşa,
Hünkârım,
Mustafa'yı defnedelim.
emri ferman hünkârımızındır.
Hakkını helal et ha. Gerçi ben olsam etmezdim ya. Çömezdir. Yükün altından kalkamaz diye az gıybetini yapmadık. Bir de bilip bilmeden hain dedik. Laf ettik. Cevherini bilemedik. Mangal gibi yürek taşırmışsın.
Kör öldü, badem gözlü oldu desene.
O ne demek?
Halil Paşa'nın kanını dökmedi mi? Unuttun mu?
Kendi hesaplarıydı kendilerince gördü. Hem kurtçu gibi bir köşeye sinip oturmadı ya. Neyse. Şehidin başında konuşulacak şeyler değil bunlar.
Gözü kara olduğunu duyardık. Şimdi de gördük Ferhat Bey. Var olasın.
Ne ettik ki sultanım? Mustafa'yı kurtaramadık bile.
Canını siper ettin. Daha ne olsun?